Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jorbox çekeceğiz. Son videoma 10 like uzun bir süre sonra geldi. Arkadaşım da yazmış 10 like geldi diye. Ben de onları çekiyorum Jorbox'ı. Nasıl yükleyeceğim? Birlikte oynamayacağız zaten. Buradan hangi haritayı seçelim arkadaşlar? Şu 3 harita arasında o piti piti yapacağım arkadaşlar. O piti piti paramala sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bittik. Anna benim anneannemedik. Bu çıktı. Üf. YouTube kanalımda ilk defa o piti piti yaptım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Evet, girdik. Bu da mobilden oynayacağım. Bilgisayarım şu an yanımda yok. Ne yapalım? Şöyle. İlk önce Invisibility açayım. Sonra silahlarımı alacağım. AK-47. Minigun. Ve şu sniper. Bunlar yeter. Ondan sonra arkadaşlar ne yapayım? Jordol değil de Citizen Doll. Şuradan. Onları spawn edelim ilk önce. Bunlar benim arkadaşlarımmış.
Hey.
Ve aramızda bir tane hain sızıyormuş. Bu hain arkadaşlar.
Hello there.
Aa!
Hey. Can I help you?
Lan! Lan! Siz kimsiniz lan? Arkadaşlar yardım edin! Yardım edin! Aa, yardım ediyorlar bakın. Vuruyorlar. Öldür onu! Öldür! Helal! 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 Hadi öldür! Allah lan! Oğlum! Aa! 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 Arkadaşlarımızı öldürüyorlar. Arkadaşlarımızı öldürüyorlar. Hayır. Arkadaşımı öldürmeyin lan. Oğlum. Kapışma var. Gelin gelin. Koş koş abi koş.
I'll show no mercy.
Öldürdüm, merak etme. Oo, öldürüyor bizimki, dövüyor baksana. Çok iyi dövüyor. İntikam alıyor. Kolunu koparmış oha. Oy abi bizimkiler dövüyor baksana, balta çıkarmış oğlum. Adama bak. Helal lan size. Helal lan size. Şehit verdik mi acaba? Yok, vermemişiz. Bak kesin gazimiz vardır. Sen gazi misin? Sen gazisin. Bak şu adam kesinlikle gazi. Bak. Nasıl koşturuyor? Nasıl koşturuyor?
Yılan bir yerinden hasar almışsındır şununla kapışırken. Gazi. Gazi. Artık gazisin, tamam. <gasps> Oh gazimiz bakın. Bu gerçekten de gazi olmuş.
Okay, let's just calm down. I'm not looking for trouble.
Lan teslim ol. Oğlum bunlar böyle koşamıyor baksanıza. Oğlum teslim ol lan. Teslim ol. Dayı. Dayı değilmiş bu, kızmış. Dayı. Minigun. Aa. <laughs> Şimdi onları öldüreceğim. Hadi. Şimdi sniper'la öldüreceğim. Aa, vuruldu. Adam vuruldu. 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 İyi misin? İyi misin? İyi misin? Kim vurdu seni? Kim vurdu? Bilmiyorum. Bir tane. Aa. He, ben vurdum değil mi? <laughs> Sen mi vurdun lan? Küçük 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 küçük. Ta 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 ta. Ta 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 Allah. Ta ta ta. Şimdi ilk önce bunları bir silelim. Ondan sonra size bir şey göstereceğim. Ondan sonra nerede? Aha. Bu kamerayı alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Sonra bunu burada bir tane parmak şeyi çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Kamera sizi çekiyor. Ama arkadaşlar al. Kameradan nasıl çıkıyorduk? Kameradan nasıl çıkıyorduk arkadaşlar? Bilen var mı? Şu an tekme atıyoruz kameraya. Kendimiz bayıldık. Nasıl çıkıyorduk arkadaşlar? Ben çıkıp geliyorum şöyle. Evet arkadaşlar, çıktım. Şimdi bunu bazılarınız biliyor olabilir ama ben bunu birkaç gün önce fark ettim. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Gene kamerayı alıyorsunuz. Sonra spamlıyorsunuz. Sonra bu kamerayı ilk önce bir tekmeliyorsunuz ki gitsin. Şu an bu kamera niye bu kadar büyük lan? Neyse büyük olsun, boş ver. Ondan sonra benim silahlarım gözükmüyor. <laughs> Baka girdi oyun. Allah.
Silahımı al. Ya Allah Allah. Neyse silahım gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane bilgisayar arıyorsunuz arkadaşlar, bilgisayar. Bakın o props'da değil de Entities'teydi. Entities'te monitor old veya monitor 2'yi seçiyorsunuz. Ben monitor 2'yi seçtim. Oraya yerleştirdim. Sonra arkadaşlar tekrar buraya geliyorsunuz. Weapons'a geliyorsunuz. Modes'e geliyorsunuz. Sonra burada Viri diye bir şey var. Onu alıyorsunuz. Sonra buna bir kere basıyorsunuz. Sonra buna bir kere basıyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Ve arkadaşlar gözükmeyen bir tane şey karşılıyor. Bakın. Bu kamera bu. Buna bağlandı. Ben insanlar gözükmüyor nedense, bende öyle olmuyor. Bakın adam koydum. Lan geliyor. Ben niye küçüğüm? Bilmiyorum. Lan oğlum kaçın. Havaya bakın yuvarlak. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Size göstermiş oldum. Ondan sonra ne yapalım? Şöyle bir sürü joldo koyalım. Arkadaşlar. Bunlarla ne yapacağız şimdi göreceksiniz. Ay ben Jortol seçmemiş miydim ya? Oğlum. Ölmedim mi? Öleceksin şimdi. Şimdi bunları koyayım. Oh, koy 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 koy. Koy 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 koy. Neyse siz böyle şeyler alın. Şimdi SWAT arabasını çağıracağım. Oy. Şimdi binelim ona. Abim abim. Acil durum, acil durum. Çekilin yoldan. Yoldan çekilin. Aa, oo, oo. Eyvah eyvah. Adam in. Kaç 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 kaç. Şimdi bir tane Lamborghini. Bundan koyacağım. Şöyle. Şimdi basacağım gaza.
Evet. Mükemmel oldu. O. Uf. Nasıl ezdik? Ağır çekim var mı bu arada oyunda? Bilmiyorum. Slow motion falan böyle bir şeyler vardı burada galiba. Level settings console. Time shift mi? Bu ağır çekim galiba. Evet. Lan ne yaptık biz? Lan ne oluyor, ne oluyor orada? Bir şeyler oluyor, gördünüz mü? Eyvah. Oğlum ben arabayı kontrol edemiyorum. Oyun bozuldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz kısa olsun. Çünkü kafayı yedi oyun, baksanıza arabalar uçuyor her yerde. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Oyun kasmaya başladı. Neyse arkadaşlar, bay bay.